Ne yapacağız Buğlem?
Manyetik parmaklar.
Heyecanlı mıyız?
Evet, ben çok heyecanlıyım. Hatta ben sabırsızlanıyorum şu anda. Manyetik parmaklar için deneyimizde 5 tane pipet var. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bir tane ipimiz var. Bir tane kartonumuz. Bir tane yapıştırıcımız ve bir tane makasımız var.
Bir de bant ve silikon tabancası.
Evet.
Şimdi pipetlerimizi açalım öncelikle.
Evet, açalım.
Çıkart bakalım Buğlem. Elinle. Çıkart, çıkart, çıkart.
Evet, birisi hazır.
Çıkart anneciğim bunu da poşetinden. Aferin.
Çok, çok akıllı.
Pipetimizi nasıl keseceğimizi ben size ve Buğlem'e göstereceğim. Böyle. Böyle. Böyle üçgen yapacağız. Gördün mü?
Anladım. Evet, gördüm.
Böyle.
Böyle dik mi yapacağız anne onu?
Çapraz.
Biraz.
Gördün mü?
Aha. Anne neden yaptın bunu?
Böyle.
Anne, anne yeter, ben öğrendim.
Tamam, diğer pipetleri sen kes. Dur, bir tane daha.
Bir iki tane.
4 tane böyle
4 tane olmadı ki o.
delik açacağız. Şimdi sen de. Al bakalım.
Hadi aç kamerayı.
Açık kamera, hadi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Anne pipet.
Tutayım mı ben?
Böyle mi?
Hı hı.
Böyle.
Aa, çok kestin.
Böyle.
Bakalım.
İşte şimdi anne şimdi bu.
Aa, olmadı Buğlem. Aa.
Aa.
Pipet koptu.
<laughs>
Evet, pipetlerimize gördüğünüz gibi delikleri açtık. Pipetler rengarenk, parmaklar da rengarenk olacak. Bizim kartonumuz biraz ince olduğu için ikiye katladık. Birleştirip daha kalın bir karton elde edeceğiz. Buğlem yapıştırıcısını sürecek.
Böyle mi?
Sürdün mü her yerine?
Sürdüm.
Şimdi kapat bakalım.
Buraya.
Kapat bakalım kartonu. Bastır iyice yapışsın. Kartonumuz da hazır. Eşit boyda kestiğimiz iplerimizi pipetlerden <laughs> <laughs> Şuna bak.
<laughs>
Aşağıya doğru sallıyoruz. Hadi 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 hadi. Hoo. Geliyor geliyor Buğlem, yakala, tamam. Böyle. Diğeri neredeydi? Burada. Tut bakalım bunu da.
Ben de oraya koydum.
<laughs> Kıracaksın ama getir hadi. Oo. Kız elin titriyor. Yaşlandın mı sen?
Yapamadım.
Geliyor geliyor. Ya. Ya bu solucan gitmiyor içine. Eli titriyor bu yaşlı kadının.
Nasıl değilim ben?
Yaşlı değil misin?
Değilim.
Ne bileyim, elin titreyince yaşlandın sandım ya. Geldi galiba Buğlem.
Hayır.
Yakala, geldi.
Hayır.
Geldi, yakala.
Gelmiş.
Dur. Tamam.
Çektim diye.
Evet, şöyle ucuna bir düğüm atalım. Ne tarafa? Şu kesilerin başladığı tarafa doğru. Sonra tırnaklarımızı siyah ojeyle yapmışız gibi. Bu arada Buğlem tabii ki sonuna kadar <laughs> dayanamadı, sıkıldı. Evet. Şöyle delik kısmını ön tarafa getirdim ben. Evet, manyetik parmaklarımızı çekiyoruz.
Bakın arkadaşlar. Ah!
Çek. Çek. Bunu bu tarafa doğru çekmen lazım böyle. Heh. Aa!
Eğlenceliymiş bu oyun. Oyun gibiymiş bu. <laughs> Anne sen diğerlerini çeksene diğerlerini.
Evet. Hepsini bir mi çekeyim?
Evet. Bırak.
1, 2, 3, fırla. O ne?